Tabii ki oğlum, sen ne zannettin ya?
Aha, düşman askerleri göründü. Of of of, çok kötü baskın yedik. Hemen yere yatalım.
Savaşalım mı bebek? We do this. Arç, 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 arç. Karç. Gel buraya tatlı tatlı.
Ya. Aa, yeter ya.
Ölüyorum. Ölüyorum. Gözlerimin önünde. Ölüyorum. Tam ölmek üzereyken aldım.
Ya siz hayırdır ya? Oğlum şu an var ya efsane bir karakter oldu ha bu. Bu kıyafetlerle falan böyle bu silahla takılması. Ben muhteşem beğeniyorum ya şu anda bunu.
Nerede olabilir ki? Ah! Yüzyılın fake'ini attı.
Riven'dan kaçamazsın güzelim. Za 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 za.
Diyor ki biz ilerleriz diyor. Öğrenecek hiçbir şey kalmadığında, yani ne zaman öğrenecek bir şeyimiz kalmadığında ilerliyorsun yani. Önce bir öncesini bitirmek gerek. Biz de bitirdik abi.
Çık işte.
Orada orada orada. Vur onu, vur onu, vur vur vur. Helal be.
Ağzına ağzına vurdu. Ağzına ağzına vurdu. Neyse.
Hatta bazen loot çok birikince orada. Mesela 5-6 kişilik loot birikmiş, tamam mı? Biri geliyor, onu vurmam mesela. Çünkü niye? 5-6 kişilik loot birikmiş, belli ki arkadaşlarını çağıracak. Beklerdim arkadaşları da gelsin diye, üçünü dördünü birden vurdum.
Ya da baronu atla, baronu ölelim hadi. Bayağı acık şey olsun böyle, güzel bir sahne olsun. Görüşürüz. <laughs> O nasıl bir flash'tı?
Şu bir mutlu oldum. Niye olduğunu söyleyeyim. Şu ana kadar bir kere bile bu exit'tan bu merdiveni görmedik. Hep burada bir mesaj vardı.
B'ye dön. B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
Ha, B'ye dön ha.
Ama bakarak dön oğlum ya.
Ha, bakarak dönüyorum. Allah, tek başıma bıraktın beni orada.
E oğlum.
Abo, ben savaşmam bunlarla.
Hayırdır, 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 hayırdır. Arkanda adamlar var diye gitmiyordum sana. Kendisi bir şey sandı ya.
Güm, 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 güm. Al bunu.
Diyor ki böyle kompleks problemler diyor. Tek bir hamlede çözüldüğünde daha kolaydır diyor.
Ha. Öyle desene.
Vallahi üstünden <laughs> geçtiler. Çok sağlam gelmiş arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Yokmuş bu sefer. Alışıyor.
İki tane ortadan geldi.
Hadi canım sen de ya.
Nereden vurdu lan?
Gol.
Aa.
Hadi sen de sıra.
Bakayım.
Aa! Koydu headshot'a bak oğlum ya. Sarsıldı bildiğin ekranı.
Var mı beni öldürmek isteyen? Ben bu yayıncıya gıcık oluyorum. Gideyim kafasına sıkayım diyen varsa gelsin. Neredeyiz?
Bak bu kadar kolay ya. Tek yiyor.
Ne kitap okuduklarını görüyorum, ne ders çalıştıklarını görüyorum. Okuldan kaçıp LoL oynadıklarını görüyorum. Arkadaşlar bu gerçekten çok kötü bir şey.
Bu yolu niye ben başta bulamadım ya? Şurada gelen puana bakar mısın? Akıyor akıyor.
Al bunu!
Başkan ben kurtarmaya konuşuyorum. Oha onlar ne lan?
Ben zaten kalenin tamamını kaplıyorum. Aa tuttum tuttum, içimden geçti.
Stratejik oynarım, adamın aklını alırım.
Çekilmiyor. Çekilmiyor, baksana çok uzaktalar. Ya ne çabuk bitiyor ya.